Ona rağmen.
Değil tabii. Meclis çoğunluğu yok.
Yani hiç öyle bakmamak lazım. Önemli olan İzmirli ne diyor? Memnun mu? Memnunsa bence hiç kimse engelleyemez adaylığını. Ama bir memnun. Siz şu anda İmamoğlu'nu Yavaş'ı değiştirebilir misiniz? İsmail kardeşim.
Yok tabii.
Yıkılır ortalık. Hadi gel gücün yetiyorsa. Aha da burada. Yapabilir misin? Yapamazsın. Ama orada bir memnuniyetsizlik var. Bir de şunu ben anlamıyorum Serap Hanım. Hak etmek. Ya aday olurken hak mı ediyorlar yani? Hangisi hak ediyor? Baktığın zaman, dibine baktın mı zaman birileri belirliyor. Sayın Kılıçdaroğlu da öyle yapıyordu. Bu arkadaşlar da böyle yapıyor. Sonra kendisini tanıtıyor. Eğer başarılıysa zaten halk ona sahip çıkar. Mesela Sayın Alper Taşdelen. Başarılıysa Çankayalılar sahip çıksın kardeşim, sokağa inin. Adayınıza sahip çıkın, belediye başkanınıza. Değilse sen istediğin kadar kendini anlat. Ne anlatırsan anlat. Olmaz. Öyle bir şey yok. Mesela Beşiktaş için söylendi. Nasuh Mahruki'nin ismi geçti. Büyük destek vardı.
Geçti.
Ne oldu? Tepeden inme aday koydular oraya.
Tepeden inme gene zaten aynı adayı koydular oğlum.
Tamam da yani tepeden inme oldu yani neticede. Sen halkın tercihiyle mi orada şey yaptın, hürmet ettin? İstanbul deprem bölgesi, o bölgesi, bu bölgesi. Nasuh Mahruki'nin dünya kadar anlattılar işte şeyini, meziyetlerinden bahsedildi. Ne oldu?
Ama ankette o mu çıktı önde?
Bir de bilmiyorum ben kim çıktı çıkmadı ama sorduğun kim varsa istediler.
Nasıl Mahruki mi çıktı?
Yani bunu ben söylemiyorum ki. Ya bu belediye başkanı adaylarının belirlenmesinde bir kriter yok. Bir objektiflik yok. Kafana göre, keyfine göre, bazen öyle bazen böyle. Bilemiyorum yani bu hani ben sadece İstanbul'u görebiliyorum. Yani diğer illeri biraz da Sayın Mansur Yavaş'tan dolayı Ankara'yı görüyorum. Ama onun dışındakiler için bir şey diyemiyorum ki. Yani hakikaten başarılılar mı, değiller mi?
Tabii yaşamadığımız şehri bilemeyiz.
Yani son kurultay meselesi efendim işte öyle oldu böyle oldu.
Sadece gelen tepkiler önemli.
Ben esas Sayın Battal İlgezdi'nin yaptığı açıklama üzerinden yine Cumhuriyet Halk Partisi'nde kalmak suretiyle birkaç açıklama yapmak istiyorum. Bir defa şuraya da notumu almışım.
Buyurun hocam.
Öncelikle bir yanlış anlamayı, anlaşılmayı düzelteceğim. Bir de tebriği. Birincisi, Sayın Mansur Yavaş Ankara'da et vaat etmedi. Kardeşim yanlış. Biraz önce Fatih Portakal kardeşimle dinledim. Öyle bir vaadi yok ki. Bu Sayın Altınok çıktı dedik kardeşim biz dedi but vaat ediyoruz.
But vereceğiz dedi biz de.
Ya o destek veriyor. Sessiz sedasız.
Destek evet. Evet.
Yani öyle bir vaadi yok ki. Yani o öyle eğer Sayın Mansur Yavaş çıktı et vaat etti de ben duymadıysam duyan varsa odur o.
İnsanlar en azından ayda bir kere evine et götürebilsin diye destek veriyor.
Sessiz sedasız yapılan yardımlar. Ama şimdi iş öyle bir yere geldi ki herkes ne yapıyorsa ne yapmıyorsa anlatıyor. O da diyor ki bak bunları bunları yaptım diyor. Vaat etmiyor. Bu bir. İkincisi, parti logosunu öne çıkarmıyor propagandasında halkın ve herkesin adayı diye çıktı ortaya. Bence başarılı bir çalışma. Onu söyleyeyim. Ankara için söylüyorum. Şimdi Sayın Battal İlgezdi meselesine geleceğim.
Battal İlgezdi konusuna gelelim. Evet.
Bu konuşmaların, tartışmaların bir yararı yok bence, hükümsüz. Niye? Sayın İlgezdi açık açık dile getirdi. Ben de dinledim. Bu kulaklar duydu.
Sayın Özel buna bence cevap vermemeli. Vermemeliydi de bana soruyorsanız. Bu dakikadan itibaren eğer hayır böyle değil yalan diye savunma yaparsan orada zaten bir sorun var demektir. Biraz İsmail kardeşimdeki röportajını okudum. O anlama geliyor. Yani öyle değil böyle değil değil. Bence o cevap şöyle verilir. Ben olsaydım. Aynen. Böyle verdiyse ben gözden kaçırdıysam İsmail kardeşim düzeltsin. Sayın İlgezdi muhtemelen aday gösterilmediğinden kızmış ve böyle bir reaksiyon göstermiştir. Onun yerine aday gösterdiğimiz Sayın Onursal Adıgüzel'in geldiği aile yapısına baksaydı böyle bir ayrımın olmadığını görürdü dese yeterli kardeşim. Cevap bu. Bundan ötesi değil. Bundan ötesine girdiğin zaman etnik, mezhepsel tartışmalara bunlardan dolayı son seçimde Cumhuriyet Halk Partisi kaybetti kardeşim. Bu tartışmalara girdiğin zaman kazanamıyorsun. Bunların zaman kaybı olduğunu düşünüyorum. Bir başkanın devamlı konuşmasına da gerek yok. Gerektiği zaman kısa öz konuşur geçer. Ama Sayın Özel'in, Sayın İlgezdi'nin söyledikleriyle Mayıs seçimlerinde hakikaten bence ciddi bir başarısızlıktır. Hala bunun tarihsel, yakın bir tarihtir. Belki ileride tartışılacak. Nasıl o seçim kaybedildi, kaybettirildi ona ayrıca bakmak lazım ama onlardan birisi isimlendiriyorum da Alevi, Kürt, Sünni tartışmalarına girdiğin zaman zaten kutuplaşmış insanları daha fazla bölüp parçalıyorsun. Bence şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle İstanbul'da, Ankara için bu güçleri yok. Parti içi muhalefetin, parti örgütlenmesi içindeki kızgınların ve küskünlerin diğer tüm partilerden daha fazla muhalif olduğunu düşünüyorum. Özellikle İmamoğlu'na bir cezai yaptırım uygulanması gibi düşünülüyor ve maalesef Sayın Battal İlgezdi'nin de belki sıcağı sıcağına aday gösterilmemesine bağlı olan o içinde yaşadığı fırtınayı dışa dile getirdiği ama o içeride bizim daha önce yayınlarda konuştuğumuzun dışa vurumu oldu. Dolayısıyla
Battal İlgezdi ile ilgili bir önceki seçimde de benzer bir kriz yaşandı. O zaman da Canan Kaftancıoğlu istemiyordu Battal İlgezdi'yi.
bakın şöyle söyleyeyim. Bakın şöyle söyleyeyim Serap Hanım. AK Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin kültürü farklı. Daha muhalifler, daha eylemciler, daha dışa dönükler.
Tabii.
Bir de AK Parti'nin elinde kamu otoritesi var. Birilerine aday göstermediklerinde bir, o insanlar gidecek yer bulamıyorlar. İki, bir şekilde değerlendiriyor.
Şimdi yeniden refah var. Şimdi yeniden refah var.
Bir şekilde değerlendiriyor. Yeniden Refah'a da Serap Hanım'a hürmet ederek girmiyorum. O bugünkü iki flash konum var benim.
Birazdan açacağım, o ayrı başlık.
Birisi Sayın Murat Kurum bu akşam.
O ayrı başlık hocam. Açacağız onu.
İkincisi de Yeniden Refah. Biraz fırsat kalırsa ekonomide
Ona girelim yeniden refah.
Gireceğiz, gireceğiz.
hani Gabar'da bu petrol artıyor, artıyor, artıyor.
Yeniden Refah önemli.
Ulan bu motoruna ne zam yapıyorsunuz?
Tabii.
Ya ceza mı çekiyorsunuz bize?
Tabii, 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 tabii.
9 günde 3. zam kapıda. Yani Gabar'da petrolü bulduk. Varil varil neredeyse araçlara koyacağız doğrudan.
Hazırlanın demişlerdi, evet.
Allah'tan Karadeniz'de gaz bulmuyorlar. Karadeniz'de gaz bulsalar doğalgaza ne yapacakları belli değil. Kardeşim yapmayın etmeyin ya, milletin aklıyla dalga mı geçiyorsunuz?
Bu akşam işte bak konu konuşacaksak 1 lira 38 kuruş zam gelecek.
Konuşacağız hocam. Oradan oraya hiç girmeyelim şimdi.
Şöyle söyleyip bitiriyorum.
Battal Gezdi'yi toparlayalım.
Şöyle söyleyip bitiriyorum. Bir defa Sayın Özgür Özel'in uzatılan her mikrofona cevap vermemesi lazım. Konuşmaması lazım. Böyle mezhep, etnik.
Beni kastetmiyorsunuz, beni
İsmail sana dedi.
Yok, seni kastetmiyorum.
kastetmiyorsunuz. Bir röportaj yapmışım.
<laughs> Sana konuştu.
Sen de içindesin de.
Sana konuştu.
Sen de içindesin de. Ben bir dakika bak okudum. Senin de şeylerini okuyorum buraya gelmeden. Çünkü biliyorum açıyorsun konuyu hazırlıklı geleyim diye. Ama ben şunu bulamadım.
Teşekkür ederim.
Ya utanıyor musun ya? Sayın Onursal Adıgüzel'in geçmiş aile yapısını koy ortaya kardeşim. Sen ne aday ayrımından bahsediyorsun?
Ben yazdım.
Sen yazdın. O söylemedi. Sorun bu. Sorun bu. O sorun olduğunu gösteriyor. Ben de diyorum ki sana Hodri Meydan bak açıyorum. Niye açıyorum? Geçen bazı arkadaşlardan takip ettim. Üç şey gördüm. Bir tahmin edin önemli bak.
<laughs> Estağfurullah hocam.
Şimdi deniyor ki sağ partiler çok oy gösterdi. Oylar bölünecek. Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak. Kardeşim bu doğru değil. Böyle bakıyorsanız hata ediyorsunuz. Cumhur İttifakı'nı tanımamışsınız demektir. Bu bir. İki. Ekonomi belirleyici olmadı. Öyle olsaydı Mayıs'ta da böyle olurdu diyen arkadaşlara söylüyorum. Bu iki. AK Parti 2015 yılında niye seçim kaybetti bir baksınlar. 7 Haziran'da. Yazıyor. Bu millet bazı konularda hassas. Milli meselelerde hassas. Sözde çözüm sürecini koydum milletin önüne paket ettiler bak. Yönünü şaşırdı AK Parti. Allah'tan Milliyetçi Hareket Partisi yardım etti. Allah'tan Allah rahmet eylesin Deniz Baykal götürdü de tekrar. 1 Kasım'da canlarını zor kurtardılar. Seçim kaybetti AK Parti. Hükümetten düştüler. Biliyorsun değil mi? Hatırlıyorsun, çok uzak değil.
Biliyoruz hocam. Biz 7 Haziran Kasım arasını da hatırlıyoruz çok iyi.
Bak sen eğer onun niye kaybedildiğini, eğer bu insanlar hatırlamazsa o gerekçeleri, sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetiminde vitrin vizyon değiştirmeden aynı hatayı yapmaya devam edersin. Şöyle bir şey söylüyorlar, bunu da söyleyip bitireceğim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili söylenen şu. Efendim diyor, parti içi çekişme yaşanmamalıydı. Sayın Kılıçdaroğlu bu belediye seçimlerine de böyle gitmeliydi genel başkan olarak. Ama genel başkan olarak gitmeyince tamam bak şu anda bu parti içi muhalefet gibi bir muhalefet ortaya çıktı. Arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu tür tartışmalar hep oldu. Milletvekili adaylarının belirlenmesinde de oldu. Nara atanları mı ararsın? Kızıp bağıranları mı ararsın? Olur. Cumhuriyet Halk Partisi daha değişik. Kendine göre daha demokratik. Ne kadar demokratik bilmem. Ama Sayın Kılıçdaroğlu eğer Mayıs seçimlerini kaybettiğinde herkesin, dünyada her liderin yapması gibi, yapması gerektiği gibi hareket etseydi.
Yunanistan'da aynı anda komşuda oldu.
Bak hareket et, bak bir söyleyeyim bitir. Sen yani şimdi burada bir hata aramayacaksın. Bunun bir bedeli olmayacak. Bu kadar ağır seçim kaybetmiş, en önemli seçimleri kaybetmiş hem mecliste hem Cumhurbaşkanlığında. O direnecek.
O kurultaya tekrar kafa kafaya her türlü uyarıya rağmen, talebe, isteğe rağmen gel bizim fahri başkanımız ol, gönlümüzün, tepemizin tacısın denmesine rağmen bunu elinin tersiyle itecek. O kavganın içine, tartışmanın içine partiyi sokacak. Ondan sonra yetmezmiş gibi kurultayda genel başkanlığı tüm baskılara, desteğe rağmen kaybedecek. Ondan sonra sen kalkıp diyeceksin ki ya bu belediye seçimlerini düşünseydiniz siz Kemal Kılıçdaroğlu ile bu seçimlere girerdiniz, daha fazla kaybederdiniz kardeşim. Daha fazla kaybeder. Bu milletin kızgınlığını anlamıyorlar. Sayın Kılıçdaroğlu'na benim bir tavsiyem var. Hani seçimlerde istenilen sonuç çıkmazsa tekrar genel başkan olurum sevdası var ya. Vallahi tabuta son çiviyi çakar. Bak partiyle ilgili söylüyorum. Eğer niyeti oysa gelsin. Ben hiçbir şey demiyorum. Yani 74-75 yaşında olup bu isteğine, arzusuna saygı gösteriyorum. Ama arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar, eğer bu seçimlere böyle bakıyorsanız, yani vay bu parti içi kavga başladı. Parti içi kavga beraberinde Kılıçdaroğlu'nun kızgınlarını, küskünlerini, mezhepsel bazı tartışmaları gündeme getirdi. Bundan dolayı da parti yara alıyor. Bundan dolayı da parti içi muhalefet gelişip bu belediye başkanlarına oy vermeyecek derse vermesinler arkadaş. Vermeyin ya. Böyle verecekseniz vermeyin. Varın siz diğer muhalif partilerden daha düşman olun ya. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin hakikaten, yani eğer böyle üyesi olacaksanız, böyle partinin yanında olacaksanız olmayın arkadaş. Menfaatperestliğinizin peşinden gidin ya. Dolayısıyla benim gördüğüm, söyleyeceğim şudur. Bu tür tartışmalar yanlıştır, yersizdir, sunidir. Fayda sağlamaz. Bizim konuşacağımız gündem var mı? Belediye başkan adaylarının vaatlerini konuşalım. Ülkenin güvenlik sorununu konuşalım. Efendim işte Gabar'da petrolü konuşalım. Motoruna gelen zammı konuşalım. Sayın Kurum'un vaatlerinin ne kadar gerçekçi olduğunu konuşalım. Ama şunu konuşmayalım. Etnik kimlik, mezhep üzerinden özellikle gidip fitili ateşleyecek böyle Alevilik, Kürtlük, Sünnilik diye milliyetçilik, bayrak, din, iman tartışmalarının önünü açıp parti adaylarına zarar verecek, millete, memlekete zarar verecek, daha fazla kutuplaştırmaya hizmet edecek birilerinin şahsi menfaatleri korunsun diye lütfen buna izin vermeyelim, buna müsaade etmeyelim. Sayın Özgür Özel de bunlara ikide bir de çıkıp açıklama yapması bence gerek yok. Yapacağı açıklamayı ben biraz önce söyledim. Takdir ve değerlendirme kendisine aittir.
Peki.